Gazetenizin dağıttığı jeneratör işini en iyi adamım Mazhar Bey yapıyor. Birazdan gelir Promettin Beyciğim.
Aa, size çok güveniyoruz Önder Bey. Daha önce hazırladığınız her eve bir darbeli matkap kampanyanız çok tutmuştu. Tirajımız yüz bin adet artmıştı. <laughs>
Siz hiç merak etmeyin Promettin Beyciğim. Bomba gibi bir proje olacak. Hah işte Mazhar da geldi. Hoş geldin Mazhar.
Hoş bulduk efendim.
Ee, Mazhar Promettin Bey Son Baskı gazetesinin üst düzey bir yöneticisidir.
Ha, bak.
Merhaba.
Senin yaptığın kampanyayı merakla bekliyor.
Aa, evet, doğrusu nasıl bir kampanya hazırladınız gerçekten çok merak ediyorum.
O berbat jeneratör için hiçbir şey hazırlamadım. Bence gazeteniz altı tane mum verse o beş mumluk jeneratörden çok daha makbule geçer.
Mazhar evladım ne diyorsun sen? Şaka yapıyorsun galiba. Mazhar ne diyorsun evladım sen?
Ne dediğim gayet açık ve net. O jeneratörler hiçbir halta yaramaz.
Ma- Mazhar.
Ah, bu kadar da fazla artık. Madem siz yapmak istemiyorsunuz, ben de bu işi reklam idman yurduna veririm o zaman.
Aman Promettin Beyciğim bir dakika. Bir dakika yanlış anlaşıldı galiba Promettin Bey. Bana bak ukala dümbeli, senin yüzünden kaç milyar para kaybettim biliyor musun ha?
Önder Bey, ben akşam denedim o jeneratörü.
Bana bak, senin işin kalite kontrol uzmanlığı mı? Sen reklamcısın be reklamcı!
Efendim izninizle ben defolayım.
Evet çok iyi olur. Defol! Defol! Çık dışarı!
Ee, şuradan.
Evet defol! Ukala dümbeleyi!
Ama sen de kovulmayı hak etmişsin be kanka. Yani bu sefer Önder Bey'e hak verdim.
Ben yalan söyleyemem kanka. Kendime yalan söylememi gerektirmeyecek bir iş bulacağım.
Bulursan öyle bir iş bize de haber ver. Manav da olsan, doktor da olsan yeri geldiği zaman yalan söylemek zorunda kalacaksın.
Bilmiyorum. Gerekirse her işi deneyeceğim.
Mazhar!
Buyurun Önder Bey.
Bana bak, sana son bir şans daha veriyorum. Eğer bunu beceremezsen hiç vicdan azabı çekmeden seni işten atarım, anlaşıldı mı? Heh.
Anlaşıldı Önder Bey.
Dikiz Aynası, C D ve kaset firması yeni kaset ve C D'leri piyasaya sürüyor. Şarkıcının adı Ankaralı Richard. Albümün adı da Gelsene Sakine. Bunun kampanyasını yapacağız.
Peki benden ne istiyorsunuz Önder Bey?
Öğleden sonra kasetin basın toplantısı var. Tanıtım metnini sen hazırlayıp basına sen sunacaksın. Anlaşıldı mı?
Anladım Önder Bey. Siz hiç merak etmeyin. Ben en doğru şekilde tanıtacağım Ankaralı Richard'ı.
En doğru şekilde değil, en tanıtılması gerektiği gibi tanıtacaksın. Anlaşıldı mı?
Anlaşıldı.
Hadi bakalım. Hadi iyi çalışmalar evladım.
Sağ olun efendim. Arkadaşlar Allah'a ısmarladık. Ben eve çalışmaya gidiyorum. Ankaralı Richard'ın kaset ve C D'lerini müzik marketlerden mutlaka isteyiniz. Ankaralı Richard'ı dinlerken oh be müziğe doydum diyeceksiniz.
Hı, bir şarkıcı bu kadar komik olur yani. Banu Alkan'ın Kaldır şarkısı bile bunun yanında Mozart'ın bestesi gibi kalır. Hatta şu kapının zili bile bundan çok daha güzeldir. Geldim, geldim. Kaldıramazsan kaldırırlar gülüm. Kaldıramazsan kaldırırlar gülüm.
Ah, ah, Mazhar Bey, merhaba. Bakın ben özgürüm Mazhar Bey. Hazır jeton, hazır jeton. Ben özgürüm, sadece özgürüm. Bakın.
Aa, Reyhan, sen bir çuval dolusu jetonla mı dolaşıyorsun?
Evet, bir çuval dolusu jetonla dolaşıyorum.
Ama
Ah, ah, Mazhar Bey poponuza ne oldu?
ee, benim mi? Ee, popomu arı soktu. Evet, arı soktu.
<laughs> Arı mı soktu?
Hı.
Herhalde sizi sokan arı bayağı büyüktü. Eşek arısı kadardı.
Oha, oha.
Sevgili kocam bir salakla birlikte ha?
Böyle zamansız bir şekilde zırt pırt buraya gelmeni doğru bulmuyorum Ruhsar.
Yok canım, şimdi de beni kıskandırma çabaları ha? Yemezler canım.
Hiç de değil. Ben Reyhan'dan hoşlanıyorum.
Hmm. Poponuz öyle demiyor ama Mazhar Bey.
Sen bana mı inanıyorsun, popoma mı?
Popona canım, popona, popona.
Demek benden hoşlanıyordunuz Mazhar Bey. Ah, Allah'ım bir gün bunun olacağını biliyordum. Sanki içime doğuyordu. Hatta malum oluyordu.
Reyhan, saçmalama. Ben az önce onu mahsusçuktan birini kıskandırmak için söyledim.
<laughs> İyi ama Mazhar Bey burada ikimizden başka kimse yok ki.
Ha, e tamam işte, seni kıskandırmak için söyledim.
Ha, şimdi anladım. <laughs>
Heh, anlamışken hadi sen şimdi git, benim çalışmam lazım. Hadi.
Tamam, ben özgürüm, ben özgürüm.
Hı, hı.
Ama her an evlenebilirim.
Heh, heh, tamam.
Vermiş deme değilim, ben Reyhan'ım. Ben özgürüm, ben özgürüm.
Hı.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
El alem utansın, o beni terk etmemiş. Gel şöyle otur Ruhsar yanı yanı başıma. Görsün millet hayal gerçek yan yana. Ruhuna sağlık Ruhsarcığım ölmemiş. El